Selamlar. Videomuzun konusu hasarlı, yırtık, mürekkep lekeli Euro banknotları. Bu Euro banknotları ne olur? Nasıl değiştirilir? Bankalar alır mı? Bozdurabilir miyiz? Yenisiyle değiştirebilir miyiz? Buna yönelik olarak kısa bir inceleme, değerlendirme videosu çekiyoruz. Bilindiği üzere bizim kanalımız normalde borsa ve hisse üzerine yayın yapmakta. Buna yönelik olarak videolar çekmekteyiz. Hisse inceleme, analiz doğrultusunda ama finansın ve ekonominin alt dalları olmak kaydıyla takipçilerimizden gelen talepler doğrultusunda ara ara bu tip videolarda çekebilmekteyiz. Bu nedenle bugünkü konumuzu da gelen soru üzerine Euro'nun yırtık, hasar görmüş banknotlarıyla ilgili ne yapılabileceğine dair kısa bir inceleme videosu çekiyoruz. İlgili sayfa, şu anda görmekte olduğunuz sayfa ECB'nin, yani Türkçe olarak ECB şeklinde de telaffuz edebilirsiniz. Avrupa Merkez Bankası'nın European Central Bank görüldüğü üzere resmi internet sitesindeyiz şu anda ve ilgili sayfasındayız, ilgili sekmesindeyiz. Nedir bu sekme? Damaged and Ink Stained Banknotes, yani hasar görmüş ya da mürekkep bulaşmış banknotlar başlığı var burada. Doğal olarak yani bu sorun, bu sıkıntı sadece bize has bir durum değil. Global çapta banknotların başına herkesin cebinde ya da cüzdanında, pantolonunda pek çok sıkıntı gelebiliyor. Ne gibi? Çamaşır makinesine atılmak gibi yahut yırtılması gibi, hasar görmesi gibi pek çok sıkıntı başına gelebiliyor banknotların. Bu gibi durumlarda ne yapılabilir? Bunun için özel bir başlık ayırmış Avrupa Merkez Bankası ve banknotların çok büyük hasar görmemesi durumunda %50'sinden fazlasının kişinin elinde bulunması durumunda ilgili banknotun, yani yarısından fazlası elinizde ise biz bunu değiştiririz diyor. Ancak buna bir koşul koymuş. Özellikle bunun yapılmamış olması gerekiyor. Bilerek siz paraya zarar vermemiş olmanız gerekiyor. Bunu değiştirebilirsiniz diyor. Yırtık ya da hasar görmüş euroların tamamı Avrupa Merkez Bankası'nın garantisi altında bulunmaktadır. Herhangi bir süre sınırı var mı? Herhangi bir süre sınırı yok. Tüm zamanlar için bu banknotlar değiştirilebilmekte. Peki nereden değiştirilebilir? Buna da ayrıca değineceğiz. Şu noktaya gelelim. Bununla pek karşılaşılmıyor ama yine de buna da kısaca değinelim. Zira burada uzunca bir pasaj ayrılmış bunun içinde. Mürekkep bulaşmış eurolar nasıl değiştirilebilir? Görüldüğü üzere burada hasar görülmüş eurolar var. Bunları örneğin bir parçası eksik olarak değerlendirmiyorlar. Direkt yıpranmış olarak cepte ya da herhangi bir yerde su alma ve benzeri gibi durumlarda bunları direkt değiştiriyorlar. Paranın %50'sinden fazlası ortada yoksa o zaman sıkıntı olabiliyor. Yoksa bantlı, ufak parçalı, bantlı eurolarda örneğin hiçbir sıkıntı oluşmuyor. %50'den fazlasının olmaması durumunda da şu geliyor adamların akıllarına ve bu nedenle Değiştirmek istemiyorlar. Acaba diyor ki daha önce haberlerde de duymuşsunuzdur. Türkiye'de de pek çok rastlandı bu sahteciliklere maalesef. Acaba diyor bu Euro'nun yarısını keserek farklı bir Euro'ya birleştirip o şekilde mi kullanıldı şeklinde adamlar bunu düşünüyorlar doğal olarak. Şu mürekkep konusuna değinelim. Türkiye'de pek karşılaşılmasa da bu mürekkep genellikle cepten herhangi bir kalemden damlayan mürekkebi kastetmiyor aslına bakarsanız bu başlıkta. Şimdi ATM'lerin ya da para taşıma araçlarının, para nakil araçlarının içerisinde özel bir hazne bulunuyor ve herhangi bir durumda, herhangi bir tehlike anında mürekkep bölümü var. Mürekkep boca ediyor paraların üzerine herhangi bir sıkıntıda ve paraları kullanılamaz hale getiriyor. Doğal olarak bu da bir hırsızlık ya da bir soygun ve benzeri gibi durumda devreye giriyor genellikle. Bu nedenle buna özel bir başlık ayrılmış ve burada İngilizce metinde deniliyor ki eğer size birisi bu seviyede bir mürekkepli banknot vermeye çalışırsa bunu almayın denilmiş. Zira bu genellikle bir soygundan elde edilmiş euro banknotu olabilir, dikkat edin diyor. Bununla birlikte eğer cepten şu şekilde damlamış eurolar var ise, bir kalemden bulaşmış eurolar var ise bunda problem olmaz denilmiş. Bu makalede bunları değiştirebiliriz denilmiş. Peki ne gibi sorunlar olabiliyor? Şöyle birkaç görsel gösterelim. Örneğin pantolonun cebinde ya da bir çantada yanlışlıkla yıkanmış euro banknotlarını görüyoruz, yıpranmış. Örneğin bu şekilde yıpranmış dahi olsa bu euro banknotlarını Avrupa'daki merkez bankaları ECB başta olmak üzere değiştirmede herhangi bir problem çıkarmıyorlar. Görüldüğü üzere bir başka euro banknotu. Bunda da yani şu euro banknotunu dahi değiştiriyorlar, öyle söyleyelim. Bu görseller zaten internette yer alan görseller. Bu euro banknotunu dahi değiştirebiliyorlar. Öncelikle ülkemizde bu nasıl değiştirilebilir onu söyleyelim. Ülkemizde bu euro banknotlarının değiştirilmesi son derece sıkıntılı bir durum. Maalesef bunları döviz büroları kabul etmiyor. Bu noktada özellikle çok çok yıpranmışsa, yani şu seviyede ise yıpranma yahut şu seviyeleri belki kabul ettirebilirsiniz ama belki diyorum zira bu döviz bürosundan döviz bürosuna değişir ama örneğin şu euroyu bizim ülkemizde Türkiye'de bozdurmanız neredeyse mümkün değil, öyle söyleyelim. ATM deseniz ATM'den de geçmez. Bankalar da bu tip euroları kabul etmez. Eğer ufak bir hasar var ise o kısmı bantlayıp döviz bürosundan bozdurabilirsiniz. Yahut ATM'de euro bozan ATM'ler var bilindiği üzere. Ufak yıpranmaları ATM'den de bozdurabilirsiniz ilgili kısmı bantlayarak. Ama şu tip yıpranmalarda maalesef ülkemizde bunun bir çözümü yok. Şu soruya da burada cevap verelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası euroları alıp yerine yenisini verir mi? Hayır, vermez. Bunu ECB yani Avrupa Merkez Bankası ancak yapıyor ya da onun yetkili kıldığı bankalar. Hangileri onlar? Daha önce bilindiği üzere Euro'ya geçilmeden önce pek çok ülkenin kendi merkez bankası vardı. Daha doğrusu pek çok ifadesi saçma olur. Bütün ülkelerin kendi merkez bankası vardı ve kendi para birimlerini basıyorlardı doğal olarak. Bu ülkeler halihazırda Euro'yu değiştirme noktasında da yetkili konumda. O nedenle gerek Avrupa Merkez Bankası'nda gerekse de bu ülkelerin merkez bankalarında ilgili Euro'yu değiştirebilirsiniz. Ben gidemem Avrupa'ya, nasıl olacak? Allah'tan ülkemizde bu konuda pek çok gurbetçi vatandaşımız olduğu için ülkemiz nispeten bu konuda şanslı denilebilir. Eğer etrafınızda tanıdık, ahbap, akraba, eş dost var ise, elinizde de yıpranmış bir euro var ise bunu kendileriyle Avrupa'ya gönderip değiştirilmesini talep edebilirsiniz. Kendilerinden rica edebilirsiniz. Hiçbir tanıdığım yok, ne yapayım? Elimde de bu şekilde yıpranmış bir euro var. Maalesef son seçenek şöyle oluyor. Döviz bürolarına gittiğinizde size euronun ederinin altında bir meblağ teklif edebiliyorlar. Örneğin şu anda euro 35 küsürlerde, elinizde de yıpranmış 100 euro var diyelim. Size örneğin 250 100 euro çarpı 35 3500 lira yapar. Kişi size daha doğrusu döviz bürosu örneğin 2500 lira teklif ediyor. Kendisi bu yıpranmış euroları değiştirtiyor ama üstünden bir komisyon almış oluyor. Siz de Avrupa'ya git gelle uğraşamayacak durumdaysanız yahut gönderecek hiç kimseniz yoksa, gönderecek birisi varsa bile onun gitmesini gelmesini beklemek istemiyorsanız bu komisyonu kabul edip ilgili döviz bürosundan euroyu ederinin altında bozdurmayı tercih edebilirsiniz. Bunu hemen hemen her ilde yıpranmış dolar, euro banknotlarını alabilen ama ederinin altında alan maalesef döviz büroları mevcut. Tekrar gelelim, Avrupa'da bu euroları nerede bozdurabiliriz? Dediğim gibi ilk sırada ECB'nin kendi merkezi bulunuyor. Frankfurt'ta yer alıyor. Ayrıca ülkelerde temsilcilikleri de var Avrupa genelinde. Bunun yanı sıra ülkelerin kendi merkez bankalarında nedir bunlar? Sırayla geçelim. National Bank of Belçika yani Belçika Merkez Bankası, Croatian National Bank yani Hırvat Merkez Bankası, Deutsche Bundesbank Almanya'nın Merkez Bankası, Bank of Estonia Estonya Merkez Bankası, Central Bank of İrlanda İrlanda'nın Merkez Bankası, Bank of Greece Yunanistan'ınki, Bank of Spain İspanya'nınki, Bank of Fransa görüldüğü üzere İtalya, Kıbrıs. Tabi buradaki kasıt Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti değil. Avrupa Birliği malum tanımıyor Kuzey Kıbrıs'ı. Kıbrıs'ı tek çatı altında ve Güney Kıbrıs olarak tanıdığı için burası maalesef Güney Kıbrıs'ın Merkez Bankası. Central Bank of Kıbrıs. Bank of Latvia, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, The Netherlands yani bu Hollanda'nın Merkez Bankası. Hatta buradan da bir örnek vereceğim biraz sonra. Şeklinde gidiyor. Avusturya, Portekiz, Slovenya, Slovakya, Finlandiya, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti, daha doğrusu yeni adıyla Çekya, Danimarka, Macaristan, Polonya, Romanya şeklinde devam ediyor. Bu ülkelerin tamamında merkez bankalarından ilgili yıpranmış euroyu bozdurabilirsiniz diyelim. Gelelim Euro banknotlarında örnek bir değişim durumuna. Burası De Nederlandsche Bank, yani Hollanda'nın Merkez Bankası'nın Euro değişimi ile ilgili resmi sekmesi. Hasarlı Euro banknotları ve madeni paralar denilmiş. Diyor ki aşağıdaki durumlarda tazminat almaya hak kazanamazsınız. Yani elinizdeki Euro'yu değiştiremezsiniz şeklinde çevirebiliriz. Euro banknotları ve veya madeni paralar kasıtlı olarak hasar gördüyse, Euro madeni paraları hurda metalden veya geri dönüşüm endüstrisinden geliyorsa bunları değiştiremezsiniz diyor. Bunun haricinde değişim başvurusunu şu şekilde yapabilirsiniz denilmiş. Tutar 450 Euro'yu geçmiyorsa, yani elinizdeki değiştirmek istediğiniz Euro banknotları 450 Euro'nun altındaysa paranızı kağıt başvuru formuyla birlikte bize gönderebilirsiniz denilmiş ve burada ilgili başvuru formunun linki verilmiş. Buna tıkladığımızda yan sekmede başvuru formunun PDF'i açılmakta. Veya paranızı Amsterdam'daki ofisimize şahsen teslim etmek üzere bir randevu ayarlamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Banknotlarınız veya madeni paralarınızın toplam tutarı 2000 Euro'dan fazlaysa değişim posta yoluyla gerçekleştirilemez. Önce bir başvuruda bulunmalısınız veya paranızı Amsterdam'daki döviz gişemize şahsen teslim etmek üzere bir randevu ayarlamak için bizimle iletişime geçin denilmiş. Yırtık, yıpranmış ya da mürekkep bulaşmış eurolarda durum bu şekilde. Sanırım değinmediğimiz herhangi bir noktası kalmadı. Videomuzu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler.